Evet kardeşler, taptığınız şey nedir diye sorsam ne cevap verirdiniz? Muhtemelen Tanrı derdiniz ama günümüzde insanlar o kadar çok şeye tapıyor ki. Bazıları internete, telefona, eve, arabaya, paraya, arkadaşa, hayatımızın merkezine o kadar çok kişiyi koyuyoruz ki. Bazen taptığımız şeylere dönüşüyoruz. Hani Türkçe'de bir deyim vardır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet, biz de taptığımız şeye dönüşüyoruz. O zaman hayatımızda bir dengesizlik oluyor. Çünkü hayatımızın merkezinde Tanrı değil, başka şeyler var. Ve bu yüzden hayatımızın dengesi bozuluyor. Tanrı diyor putların olmayacak, onların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Tanrı neden bunu söylüyor? Çünkü biliyor ki taptığımız şeye dönüşürüz. İnternet kötü demiyorum ya da telefon kötü demiyorum. Eğer biz onları kullanırsak güzel. Ama internet, telefon bizi kullanmaya başladığında işte orada problem var. Çünkü çoğu aile artık sohbet etmeyi unutmuş durumda. Herkesin elinde bir telefon ve kimse kimseye cevap vermiyor. Sanal alemde gülücükler havada uçuşuyor ama gerçek hayatta insanların yüzleri asık, kendi içlerine kapanık. Böyle bir nesil yetişiyor. Bu yüzden her gün Tanrı'yla daha çok zaman geçirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim yaşam kaynağımız O'dur. Bugün gerçekten tüm yüreğimizle Rab'be dönelim ve sadece O'na tapalım. Dua edelim. Göksel Babam, bir şeye senden daha fazla önem verdiysem lütfen beni bağışla. Senin yerine bir put koymak istemiyorum. Temiz bir yürek yarat, kararlı bir ruh var et içimde. Hayatımda sunağına bırakmam gereken alanları bana göster ve içimde ateşini yak ki tek arzum sen ol. Şükürler olsun. Biz bu dünyadan değiliz ama senin için parlamak üzere buradayız. Her zaman benimle olduğun için teşekkür ederim. İsa'nın adıyla. Amin.